Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uzun yıllarca herkesin yana tutuşa beklemiş olduğu Metin 2 atmosferine sahip bir MMO oyunu, aynı zamanda tamamen free to play. Yakında üzerinde büyük bir titizlikle çalıştıkları yeni nesil MMO oyununun kapalı test sunucularını açıyorlar. Bu serüvene birlikte atılacak, oyunun geleceğini şekillendirecek 100 bilinçli ve tutkulu oyuncu arıyorlar. Sizleri neden mi istiyorlar? Çünkü oyun geliştirme sürecinde en değerli geri bildirimler, oyunu en derinden deneyimleyen ve yorumlarını en net şekilde ifade edebilen sizlerden gelir. Bu sadece bir test süreci değil, aynı zamanda oyunun kalbini birlikte atmasını sağlayacağımız bir ortaklık. Bizlere ne gibi avantajı olacak derseniz, erken erişim ve ayrıcalık. Henüz hiç kimsenin deneyimlemediği içeriklere ilk siz ulaşacak, oyunun evreninde ilk adımları atacak, gizemleri ilk siz çözeceksiniz. Geliştirme sürecine doğrudan katılım. Bulduğunuz hataları raporlayacak, yeni özellikler için fikirlerinizi sunacak ve böylece oyunun nihai halini şekillendirmede doğrudan söz sahibi olacaksınız. Sizin sesiniz oyunun geleceğine yön verecek. Özel topluluk ve tanınma. Bu 100 kişilik elit ekibin bir parçası olarak geliştirici ekiple doğrudan iletişim kurma imkanına sahip olacak. Ayrıca oyunun çıkışında isminiz ve katkılarınız mutlaka anılacaktır. Bu sizin için kalıcı bir miras olacak. Deneyim ve stratejik derinlik, oyunun sadece grafikleriyle değil, aynı zamanda derinlemesine oynanış mekanikleri, stratejik seçenekleri ve sürükleyici hikayesiyle öne çıkıyor. Bu test sürecinde bu derinliği keşfetme ve kendinizi oyunun dinamiklerine tamamen kaptırma şansı bulacaksınız. Sizden bekledikleri şey ise basit, oyunu detaylıca test etmeniz, her yönünü keşfetmeniz ve yönetime yapıcı geri bildirimlerde bulunmanız. Bug raporları, denge değişiklik önerileri, yeni içerik fikirleri. Her türlü katkınız oyunun daha iyi bir hale gelmesi için çok değerli. Eğer siz de oyun dünyasına yön verenlerden olmak, yeni bir destanın ilk kahramanlarından biri olmak ve eşsiz bir deneyimin parçası olmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizleri oyunun hikayesiyle baş başa bırakıyorum.
Are you desolate? As desolate as I was at the dawn of time. That is why I brought a world into existence.
At the beginning, only my solitude filled its void. Then I invited 10 souls. 10 souls like yours, equally consumed by fear and longing. Once they proved their worth, I granted them the power to shape this world. But their visions clashed. Their disagreement led to disaster. Maybe it was the right time to take a step back, but I couldn't. They meant too much to me. So I gave them the chance to separate. In their own realms, they either unleashed their true potential or succumbed to madness. Goruk nearly sacrificed his life fighting for the orcs he created. His love for them has always run deep. Kaldreth was consumed by an insatiable desire for power. He had to be sealed away. Zephyra lost his sanity in his pursuit of the unknown. Thalessa, consumed by reckless ambition, rose as the evil queen of poisons. Alara's experiments disrupted time in her desert. In the end, Kragul was the only one who came back to me. He mastered his craft and became the very essence of balance. They are known as Archons, the gods of this world. You can become one of them because you will shape the future of Epitome. This is why I brought you here. There is no turning back. This time it won't be 10 souls. It will be thousands.